Piyasa 100 katına da çıksa birçok kişi para kazanamayacak. Hatta birçok kişi para da kaybedecek. Bugün bu videoda anlatacağım psikolojik faktörlerin farkına varıp buna karşı önceden önlemini alanlarsa bu kötü kaderi yaşamıyor olacak. Boğa piyasasında cüzdanınızı parçalayacak 5 büyük hata. Hızlıca birinci psikolojik hatayla başlayalım. Hesabınızda gördüğünüz kazancın tamamı sizin değil. Bir örnek üzerinden gidelim. 10 lira fiyat seviyesinden 10.000 dolarlık bir coin satın aldınız. Boğa piyasası içerisinde coin'in fiyatı 50 dolara kadar ulaştı. Hesabınıza baktığınızda görmüş olduğunuz bu 50.000 dolarlık bakiyeyi dilerseniz o anda hemen o coin'i satıp hesabınıza geçirebilirsiniz. Ama bu her zaman iyi bir tercih olmayabilir. İki ihtimal var. Gerçekten zirveyi bulmuş ve o fiyat seviyesinden satış yapıyor olabilirsiniz. Ama bir diğer ihtimalde coin'in fiyatı ilerleyen günlerde belki de 80 liraya ulaşacak. Bunu anlamanın en iyi yolu ise daha önceki videolarda da değindiğim trend yapısını takip etmek. Trend yapısını özetle bu videoda bir kez daha anlatmak gerekirse, eğer bir trend yapısı içerisinde önceki dip noktaları aşağı yönlü kırılmıyorsa mevcut trendin devam ettiği şeklinde yorumlamalıyız grafiği. Ama bu açıdan baktığımızda dip yapılarının kırılması aynı zamanda fiyatın zirveden uzaklaştığı bir noktada satış yapmamız anlamına geliyor. Ama bana güvenin, eğer bu yolu izlerseniz hem potansiyel kazançlardan olmamış hem de kazancınızı maksimize etmiş olacaksınız. Çünkü demin de söylediğim gibi bir coin'i 10 liradan alıp fiyat 50 liraya ulaştığında satış yapmak her zaman iyi bir tercih değildir. Çünkü coin'in fiyatı o anda trend devam ediyorsa, sol taraftaki dip yapıları kırılmadıysa fiyat yükselişine devam edip 80 liraya, 90 liraya da ulaşabilir. Dolayısıyla böyle bir durumda potansiyel 30 bin dolarlık bir kazançtan olmuş olursunuz. Ama piyasa yapısını takip ettiğinizde diyelim ki fiyat 50 liradan geri dönüşüne başladı ve sol taraftaki yapıyı kırdı ve fiyat 45 dolar seviyesinde. Bu anda satış yaptığınızda hesabınıza 45 bin dolar geçecek. Bu maddenin başında da söylediğim gibi orada gördüğünüz kazancın tamamı sizin değil. Piyasa yapısının bozulmasını beklemek ve bozulduğu anda satış yapmak bu noktada hem potansiyel kazançlardan olmamak hem de düşüşün gerçekleşeceği onaylandıktan sonra satış yapmak için oldukça önemli bir nokta. Buna lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bana güvenin, neredeyse hiçbir zaman zirveyi bulamayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu piyasanın piyasa yapıcısı siz değilsiniz. Çoğunuz retail trader dediğimiz bireysel yatırımcılarsınız ve bireysel yatırımcıların zirveyi bulması çok zordur. Ama biz piyasa yapısının kırılıp kırılmadığını takip ederek piyasa yapıcılar piyasadan çıktığında onlarla birlikte çıkış yaparak kazancımızı maksimize edebiliriz. İkinci madde, boğa piyasalarında birçok insanın içerisine girdiği psikoloji olan zengin olduğum indikatörü. Arkadaşlar, çevrenizde kripto para yatırımı yapıp boğa piyasası içerisinde bu kafa içerisine girmiş çok fazla insan vardır. Eminim bu videoyu izleyenler arasında da daha önce bir boğa piyasası deneyimlemiş olanlar bu düşünceye girmiştir. Piyasanın hiç durmadan yükseldiği, piyasadaki coinlerin 10 katına 100 katına çıktığı zamanlarda hepinizde ben artık zengin oldum, parayı buldum gibi bir düşünce oluşmuştur. İşte bu düşünce aslında piyasadaki yükselişlerin sonuna yaklaşıldığına dair Önemli bir işarettir bizim için. Ayı piyasalarında ben artık battım, bu işin sonu geldi düşüncesi piyasada dip noktasının yaklaştığına, boğa piyasasında ise ben artık zengin oldum, kendimi Elon Musk gibi hissediyorum düşüncesi ise piyasada artık sona yaklaşıldığının önemli işaretlerinden bir tanesidir. Bunu hem kendinizde hem de çevrenizdeki insanların psikolojisinde deneyimleyebilirsiniz. Bu düşünceye girdiğinizde artık piyasada sona yaklaşıldığını yavaş yavaş düşünmeye başlayabilirsiniz. Üçüncü madde, özellikle kaldıraçlı işlem yapanlar fakat spot işlem yapanları da ilgilendiren bir madde. Pozisyonlarınızın büyüklüğünü hayallerinizin büyüklüğüyle doğru orantılı bir şekilde belirlemeyin arkadaşlar. Biliyorum hepiniz iyi paralar kazanmak istiyorsunuz bu piyasadan. Fakat bizim piyasada gem coin dediğimiz ya da at yarışıyla ilgilenenlerin bileceği bir tabir olan sürpriz at dediğimiz sürpriz coinler olur. Yani coin'in piyasa değeri çok fazla düşüktür ve ondan sürpriz bir atılım yapmasını beklersiniz. Bu sürpriz atılım yapmasını beklediğimiz coinlere genellikle çok daha düşük bakiyeler ayırırız. Örneğin 1000 katına yükselmesini beklediğiniz bir projeye hesabınızdaki bütün bakiyeyi ayırırsanız çok büyük olasılıkla hesabınızdaki bakiyenin büyük bir bölümünü kaybedeceksiniz demektir. Çünkü finansal piyasalardaki en önemli kurallardan bir tanesi getiri ne kadar büyükse riskin de o oranda büyük olduğudur. Yani 100 katına 1000 katına çıkabileceğini düşündüğünüz bir coin aslında %99.9 oranında düşme potansiyeli de vardır. O yüzden gem proje dediğimiz gerçekten bir kıymeti olan fakat market cap'i çok düşük olan, kimsenin daha henüz keşfetmediği coinlere çok büyük paralar bağlamak bu yatırımın sonunda sizi üzebilir. Bir benzer mantığı büyük market cap'e sahip coinler için de söyleyebiliriz. Örneğin hesabınızda 10.000 dolar varken Bitcoin'e kaldıraçlı işlem açmak istediğinizi varsayalım. Bitcoin'in 30.000 dolardan 300.000 dolara çıkacağını düşünüyorsunuz. Yani 10 katlık bir yükseliş yapacağını düşünüyorsunuz. Birçok insan kaldıraçlı işlemleri kullanırken bu kazancını maksimize edebilmek için kaldıraçı 100 katına 200 katına çıkartarak hesabının çok üzerinde işlem büyüklükleriyle işlem alıyor. Bunun da temel sebeplerinden bir tanesi pozisyon büyüklüklerini hayallerinin büyüklüğüne göre doğru orantılı bir şekilde ayarlaması. Çünkü o açmış olduğu işlemden büyük paralar kazanıp tek bir işlemde inanılmaz paralara ulaşmayı hedefliyor insanlar. Bu da demin de söylediğim gibi getiri arttıkça riskin de artması anlamına geliyor. Yani siz kaldıraç kullanırken pozisyon büyüklüğünüzü 10 katına 100 katına katlarken aslında potansiyel riskinizi de 10 katına 100 katına katlamış oluyorsunuz. Bu da analiziniz başarısız olursa büyük paralar kaybetmenize sebep oluyor. O yüzden bunu da bir kenara not etmekte ve pozisyon büyüklüklerini belirlerken daha realist, daha gerçekçi olmakta yarar var. Kaldıraçlı işlemlerin doğru kullanımına ilişkin daha önce birkaç tane video hazırladım. Fakat eğer isterseniz önümüzdeki süreçte bu konuyla ilgili daha detaylı içerikler de hazırlayabilirim. Eğer böyle bir içeriği hazırlamamı istiyorsanız lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünde kendinizi belli edin. Ben de buna göre daha sonraki videolarda bu konuyu daha detaylı bir şekilde inceleyebilirim. Dördüncü maddemiz coinlere aşık olmayın. Arkadaşlar, yatırım yaptığınız ürünlerle ilgili yaşayabileceğiniz iki temel duygu var. Bunlardan bir tanesi love, yani aşk dediğimiz duygu. İkincisi ise revenge dediğimiz intikam duygusu. Bunlardan aşk duygusunu bir coin'den para kazandığımızda genellikle yaşıyoruz. Şu anda kripto para piyasasında 8800'ün üzerinde kripto para ürünü var. Ve bunlardan birkaç tanesi potansiyel olarak boğada size ciddi para kazandıracak ürünler olabilir. Ve biz insan olarak bazı duygulara sahibiz. Bize gerçekten güzel paralar kazandıran coinlere duygusal anlamda bağlanma durumumuz olabilir. Fakat coin'in ya da yatırım yaptığımız ürünün yükselişini gerçekleştirdikten sonra onunla vedalaşmamız gereken, onunla ayrılmamız gereken zamanlar olacak. Eğer bu anın geldiği anda onunla vedalaşmayı gerçekleştiremezseniz aslında kazandığınız paraların büyük bir bölümünü geri verme ihtimaliniz var. Hatta kazandığınızdan daha fazla miktarı vererek hesabınızın zarara girmesine bile sebep olabilirsiniz. O nedenle kriptodaki boğa sezonlarının neredeyse bir yıl sürdüğünü düşünecek olursak bu süreç kendinizi teknik analiz anlamında geliştirebileceğiniz oldukça önemli bir süreç. Kendinizi bu noktada geliştirip hangi coinle hangi noktada ayrılmanız gerektiğini iyi bir şekilde öğrenirseniz eğer, coinlere aşık olma duygunuzu da bir kenara bırakabilirseniz coinlerle doğru noktalarda vedalaşıp kazançlarınızı maksimize edebilirsiniz. Bir diğer duygu olan revenge yani intikam duygusu ise genellikle para kaybettiğimiz ürünlerde yaşadığımız bir duygudur. Örneğin X bir coin'den paranızın %10'unu kaybettiğinizde o coin'e karşı bir intikam duygusu besleyip tekrar o coin'de işlem yapma eğiliminde olabilirsiniz. Ama bu iyi bir duygu değil. Bir coin'de yapmış olduğunuz analizde veya bir işlemde yanılıyor olabilirsiniz. Onun üzerine gidip o coin'deki kaybınızı o coin'den çıkarmaktansa teknik görünümü daha iyi olan, yükselme potansiyeli daha iyi olan başka bir üründe şansınızı denemek çoğu zaman sizin için daha iyi bir tercih olabilir. Örneğin ben Bitcoin'de bir işlem yapıp o işlemden zarar ettiğimde genellikle bir sonraki işlemimi Bitcoin'de yapmak yerine Ethereum'da ya da bir başka üründe yapmayı tercih ediyorum. Çünkü biz insanlar aynı zamanda birazcık da kendini beğenmiş varlıklarız. Analizimize güveniyoruz, iyi analiz yaptığımızdan emin oluyoruz bazen ve o işlemde ısrarcı oluyoruz. O işlem yaptığımız üründe bir ön yargımız oluşmuş oluyor. Bitcoin'de örneğin yükseliş gerçekleşeceğini düşündüğüm bir anda eğer ısrarcı olup bir sonraki işlemimi de Bitcoin'de alırsam büyük olasılıkla yine yükseliş yönlü bir işlem almak isteyeceğim. Fakat ürünü değiştirmek, örneğin Bitcoin'de işlem yaparken Ethereum'a geçmek bu intikam duygusundan biraz uzaklaşmanızı sağlayabilir ve yine kazançlarınızı maksimize etme noktasında size yardımcı olabilir. Beşinci madde, özellikle boğa piyasalarında insanlar çok fazla konuşmaya ve elde ettikleri başarıları çevrelerine anlatmaya başlarlar. Eminim hem siz hem de çevrenizdeki insanlar başarı elde ettikleri coinleri hem sizinle paylaşacaklar, siz de onlarla paylaşacaksınız. Bir arkadaşınızın X bir kripto para ürününden para kazanmış olması sizin de aynı oranda para kazanabileceğiniz anlamına gelmez. Boğa piyasalarında insanların bu noktada birbirlerini çok fazla etkilediklerini düşünüyorum. Aynı zamanda sosyal medyanın da bu noktada önemli bir etmen olduğunu düşünüyorum. Başkalarının kazançlarını görmek sizi hırslandırıp benzer kazançları elde etme noktasında sizi kamçılayabilir. Ama bu da yine psikolojik olarak iyi bir dürtü değildir arkadaşlar. Bir arkadaşınızın X bir coin'e girip o coin'den 2x yapmış olması Sizin de o coin'e girip 2x yapabileceğiniz anlamına gelmiyor her zaman. Çünkü şöyle düşünün, arkadaşınız girdiğinde ve 2x gerçekleştirdiği noktadan siz de girip 2x gerçekleştirdiğinizde arkadaşınız her zaman sizden bir adım önde olacak ve aslında sizin 2x yaptığınız noktada o 4x yapmış olacak. Bu da sizi hırslandırıp yanlış kararlar vermenize ve yanlış adımlar atmanıza sebep olabilir. O yüzden her zaman kendi hedeflerinize, kendi analizlerinize ve kendi araştırmalarınıza odaklanmak uzun vadede kazançlarınızı maksimize etmek için sizin için daha iyi bir tercih olacaktır. Videoyu bu noktaya kadar izlediyseniz sizinle gerçekten önemli bir sırrımı paylaşmak istiyorum. Ben bu bakış açısını değiştirdiğimde hem kısa vadeli trade'lerimde hem de uzun vadeli trade'lerimde başarı oranımın ciddi anlamda arttığını fark ettim. O da şu arkadaşlar: paraya değil sayılara odaklanın. Para hepimiz için önemli bir faktör. Zannediyorum ki bunu herkes kabul edecektir. Ve hesabınızda yazan paralara odaklanmaktansa analizlerinize ve araştırmalarınıza odaklanmak başarı oranınızı ciddi anlamda arttıracaktır. Şöyle açıklayayım size. Örneğin Bitcoin'de bir analiz yaptınız ve fiyatın %10'luk bir yükseliş yapmasını bekliyorsunuz. 10.000 dolarlık bir alım yaptınız ve potansiyel kazanç beklentiniz 1000 dolar. Eğer paraya odaklanan bir insansanız hesabınız kâra geçmeye başladığında kimileriniz çok fazla tamahkar olduğu için, kimileriniz ise çok fazla açgözlü olduğu için bu işlemi kapatamayacaksınız. Günün sonunda bu işlem büyük olasılıkla zararla kapanacak. Nedenini şöyle açıklayayım size. Örneğin aranızda çok fazla tamahkar olanlar işlem 200 dolar 300 dolar kâra geçmeye başladığında işlemi kapatmayı düşünecekler. Çünkü o noktada yüzdelik sayılara değil o anda paraya odaklanıyorlar. 200 dolar iyi para, bu işlemi kapatsam mı diye düşünmeye başlayacaklar. Fazla açgözlü olanlarsa hesap 1000 dolarlık kazanç seviyesine ulaştıklarında yapmış oldukları analizi tamamen unutup kazancı daha fazla arttırmak adına 1000 dolarlık kazanç onlara yetmeyecek ve 1500 doları 2000 doları hedeflemeye başlayacaklar. Ve aslında bu öyle bir döngü ki bu işlemi zarar dışında hiçbir zaman kapatamayacaklar da. Benzer bir durum stop seviyeleri için de geçerli. Örneğin bir işleme giriş yaptınız ve o işlem için %5'lik bir stop seviyesi belirlediniz. Yani 10.000 dolarlık pozisyonunuzda 500 dolarlık zarara ulaşıldığında o işlemi kapatmanız gerekiyor. Zararın büyüklüğü rakamlara değil de paraya odaklanan bir insan için hiçbir zaman o işlemi kapatamamasına sebep olacak ve o işlemi 500 dolarda kapatmadığınız zaman belki de 1500-2000 dolarda, belki de hesabınız tamamen sıfırlanana kadar o işlemde kalmanıza sebep olacak. Özellikle hesabınıza baktığınızda görmüş olduğunuz o yeşil ve kırmızı rakamlar insan psikolojisini ciddi anlamda etkileyen faktörler. Diyelim ki bir kaldıraçlı işlem açtınız ve kaldıraçlı işlem ekranında hesabınızda o anda yeşil bir şekilde hesabınızda 1500 dolarlık kar yazdığını görüyorsunuz. Halbuki asıl odaklanmanız ve bakmanız gereken şey o anda kaldıraçlı işlem ekranı değil arkadaşlar. Grafiği açıp grafikte hangi noktayı hedeflemiştiniz? O noktaya ulaşıldığında o anda piyasa yapısı nasıl bir görüntü çiziyor? Trend o anda kırıldı mı? Gibi faktörlere odaklanmanız gerekiyor. Ama birçok kişi analiz yapmış olsa bile bunlara bakmaktan ziyade hesabındaki kar ve zararın değişimine odaklanmayı ve psikolojisinin onu manipüle etmesiyle birlikte başarılı bir şekilde sonuçlandırılacak bir analizden bile başarısız bir şekilde çıkabiliyor. O yüzden bunu isterseniz bir kağıda yazıp duvarınıza asın ama bunu hiçbir zaman unutmayın. Paraya değil, sayılara odaklanın. Başarı yüzdelerinizi bile parayla değil Sayılarla ölçmeye odaklanın. Hesabınızın ne kadar büyüdüğünü takip ederken hesabım 10.000 dolardan 15.000 dolara çıktı şeklinde takip etmektense hesabımda %50'lik bir kazanç sağladım demek ve bunu bu şekilde takip etmek bile sizin piyasalara dair bakış açınızı önemli ölçüde değiştirecek arkadaşlar. Biliyorum şu anda para piyasasındayız. Asıl önemli nokta hepimiz için para ama en azından alım satım yaparken bu bakış açısını paradan sayılara ve başarıya döndürebilirseniz başarı oranınızın ve böylece kazandığınız paraların ciddi anlamda arttığını göreceksiniz. Umarım bu videoda anlattıklarım birçoğunuzun hatalarından dönmesine, birçoğunuzunsa önümüzdeki süreçte iyi paralar kazanmasını sağlayacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.